Merhaba arkadaşlar, şimdi burada ha, yeniden başlatalım.
Monty. Monty. Ya Monty'yim ben. Monty'yim evet.
Tamam, Monty'ymiş. Merhaba arkadaşlar, burada Monty var. Şimdi size göstereceğim. Burada Hayrun Nisa var. Evet, şimdi kapıyı Evet, kapıyı kapatalım.
Bir de maymun arkadaşım var.
Sizi çekeceğim. Kapat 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 kapat. Evet. Şimdi bu arkadaş kendini tanıtacak sizlere. Tanıt bakalım. Bu bu Monty, ismi Muhammed oluyor. Bu da Hayrun Nisa oluyor. Az kameradan uzaklaşır mısınız lütfen? Monty, Monty geliyor.
Ya sen git.
Ama normal, hadi oynayın.
Ha?
Oo. Evet, merhaba arkadaşlar, bu Monty. Bu da şeyi tanıtır mısın? Maymunu tanıtır mısın? Evet. Bu da maymun. Bunun kankisi oluyor kendisi.
Maymun.
Bu Monty'miz e, şu an altı yaşında. Okula gidiyor ama biraz e, böyle saldırgan tipleri var böyle. Biraz e, biz buna öğretiyoruz da. Bunlar biraz... Oğlum bir durun lan. Eşek seni bugün eşek seni.
Ay, merhaba arkadaşlar.
Bu da Hayrun Nisa. Bu da merhaba. Bunu şimdi ben bunu eğiteceğim. Bunu yemeğini yemediği için arkadaşlar böyle saldırıyor biraz insanlara. Böyle aa şimdi bir şey yaptı arkadan. Onun seni seni eşek seni. Dur lan. Oğlum bir dursanız oğlum lan. Seni. Dur dur. Geç şuraya. Dur şuradan çekelim. Merhaba arkadaşlar. Buradan çekeceğiz şimdi. Gel gel. Gel burada oynayacağız gel. Şimdi seni oğlum bırak lan kamerayı. Seni kamerayı bırakıyorum lan. Gel buraya. Lütfen kamerayı bırakın. Uy seni. Lan seni var ya seni. <laughs> Hadi seni böyle yürüteyim, hadi gel. Hadi Monty. Ayşe çık yürü. Heh, bas ortaya.
Bastım.
Evet gel şimdi seni yürüteceğim. Halıyı düzelt. Halıyı düzelt. Dur şunu şöyle yapalım. Halıyı düzelt halıyı.
Benim ayağım yok, ben malım.
Heh, halıyı düzeltirsene şunu. Heh, tamam. Şimdi gel. Şimdi şöyle yapacağız. Tamam, sırayla sırayla. Evet arkadaşlar. Bunun senin ismin neydi? Geri gel.
Mamıç.
Hayır sen bir şeye basmıyorsun kızım.
Tamam.
Çık oradan. Çık da. Çık, çekim yapıyor. Çık çık.
Var mı?
Sana yapmayacağım o zaman. Hepsi sırayla.
Ya dur!
Ana güzel oldu değil mi? Gel bir daha yap, aynı söyle. Sen geç oradan. Hadi bir, iki, üç. Hop. Aa.
Aa!
Evet bu arkadaş saldı. Şimdi aynı şeyi biraz yapalım.
Ya dur son son.
Son mu?
Tamam.
Aa, telefonu düşürdü. Telefonu yerine koy şu an. Arkadaşlar bu çocuk sıkıntılı biraz. Kusura bakmayın.
Ayağım yok lan benim.
Hayır yapalım. Hadi çık oradan.
Ayağım yok.
Tamam çık, Hayrun yapalım. Çık oradan. Gel.
Merhaba arkadaşlar.
Hadi. Evet geri gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Hop.
Dur. Hadi ben seni de çekiyorum.
Arkasından gideceğim.
Oy. Oy. Ha? O zaman şey yapalım. Sen eşek ol şey. Haynus'a sırtına binsin hadi yavaş ama. Eğil eşek ol. Haynus'a bin bunun sırtına buraya. Hayır Haynus'a binecek senin sırtına. O ezilir ezilir o çocuk. O şey anlamıyor musun? Eşek seni. Hadi bin. Hayır sen bin. Hadi. Dıgıdık. Dıgıdık. E, eşek düştü. Oğlum sen niye şımarıyorsun lan sen? Ya bir dur. Şimdi seni var ya.
Ya dur, bir daha yapmayacağım. Ya dur, bir daha yapmayacağım, yemin ederim. Yemin ediyorum.
Sen bir daha şımaracak mısın lan? Ha? Ay ayağını yapma kızım.
Aa, anam anam.
Ayağını yapma.
Vay sen.
Ay. <laughs> Öyle yapıyorlar değil mi filmlerde? He? Sakatlandı mı Freddy? Tamam ya seni ameliyat edeceğiz şimdi. Tornavidayı getirin. Dişini çekeceğiz böyle <laughs> diye.
Bütün dişlerimi çekmem lazım.
E, dişiniz iyileşti mi?
Aa.
O zaman seni ne yapalım biliyor musun? Sen biraz bu maymunla biraz uyu, geçecek seninki, tamam mı? Oldu mu? Şimdi dur seni çekeceğim Muhammed.
Merhaba arkadaş.
Şimdi dur dur dur. Ha uyandı. Evet canavarımız uyandı. Var ya evet. Şu an karnı acıkmış değil mi? Bizi yiyebilir her an şu an. Yani bizi yiyecek, saldırıyor bize. Evet bize saldırıyor. Kendimizi korumaya çalışıyoruz bundan. Evet saldırıyor bize.